Ha. Yani dur bakayım.
Kitli de değil galiba.
Teğmen de geçemedi lan.
Herhalde birinin ID kartını almış olabilir diye düşünüyorum.
Herhalde olabilir.
Tabii, olabilir.
Orada kapıda belki takılı bulup alıp geçmiştir.
Çalmıştır bence.
Siz de içeriye alalım.
Bence de.
Olur. Bizi almadı kimse.
Gelin gelin gelin. Hep beraber geçelim.
Buyurun teğmenim, Melodi teğmenim buyurun.
Hayatım boyunca alt kat harici bir yer göreceğim.
Gelin. Farklı fantastik yerlere girmeyin lütfen.
Yok yok tabii ki.
Biz Teğmen Meloday'ın önderliğinde ilerliyoruz sadece.
Teğmenim ne derse o. Melodi teğmenim.
<clears throat> Nereye gidebiliriz?
Burayı görmüştüm.
Yukarıya, sen teğmensin. Teğmen odasına doğru.
Teğmen koltuğu nerede?
Merdivenden yukarıya.
Evet Teğmen.
<clears throat> Yok bir şey Sarp'cığım.
Tamamdır Teğmen.
Çok iyi başladın.
Yalnız Teğmen kıyafetiniz bayağı iyiymiş, beğendim.
Yeni üniformanız.
<clears throat> Artık böyle dolaşalım lütfen.
Yaşar sen fazla konuşma da.
Koçum Teğmen'in meclisindeyim, boş yapma.
Sen tadını kaçırırsın şimdi. Bizi germe durduk yere.
Devam.
Sen daha dur.
Yaşar çok kaşınıyor cidden, bizi kovarlar burada.
Yeni başlıyoruz.
Teğmenin odası tam karşısı.
Vallahi atarım içeri, söylüyorum sana.
<clears throat>
Burası mı?
Buyurun Teğmen. Buyurun Teğmen.
Evet.
İçeri girebilir miyiz hep beraber?
Tabii ki tabii ki.
Yok bir saniye bekleyin. Teğmen'den bir izin alalım bence.
Teğmenimiz arz ederse eğer.
Teğmen'den bir
Girebilirsiniz.
Teğmen,
izin alalım.
Girebilirsiniz. Sorun yok.
kapıyı çalalım.
Sorun yok.
Teğmenimiz izin veriyorsa.
Herkes içeri girsin.
Teğmen.
Girsinler.
Teğmenim giriş yapabilir miyiz?
Evet izin verdi.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Diyemem onu, içeri gireriz ya.
Teğmenim, teğmen olmanızın şerefine size küçük bir konuşma yapmak isterim.
Tamam, dinliyorum.
Teğmen, teğmen, teğmen. Şimdi de sen koltuğa geçtin. Bir gün sıranın <laughs> sana geleceğini biliyordum.
<laughs>
Ya.
Burada benim de bir şey söylemem gerekiyor da.
Evet benim de bir geldi, zor tuttum kendimi.
Evet, evet.
Evet. Çok zor tuttum kendimi.
Ben de zor tuttum kendimi. Vallahi zor tuttum.
Siz cevap verebilirsiniz bu arada. Polis çalışanları.
Yok efendim, siz varken bizim haddimize değil lütfen.
Şimdi ben ilk görevim bu mülayim amcayı içeri tıkmak. Beni ağlattı demin.
Hemen gerçekleştirelim.
Tamam, Mülayim Bey'i çağıralım o zaman buraya.
Şu
Evet buraya.
Evet lütfen çağıralım.
anda alt katta ilgileniyorlardı. Bir tekrardan çağırayım. Teğmen Tarkanoğlu hatta mısınız?
Bu arada hayır çağırmayın.
Diğer memurları da çağıralım mı buraya? İster misin?
İşlerinden alıkoymayalım onları.
Tabii siz nasıl emredersiniz.
Şimdi alt teğmenim. Ne diyebilirim size?
Nasıl hitap etmek isterseniz teğmenim.
Ne diyeyim ben?
Islak kek.
<laughs> Evet polis memurum. Şey diyecektim. Ben küfür etsem teğmenlikten atılır mıyım?
Hayır sayın teğmen, olur mu öyle şey? Yani siz etmek isterseniz edebilirsiniz.
Tamam.
<clears throat>
Aynen siktir gidin diyormuş.
Yine. Bunu bekliyorum ben.
Teğmen. Bu arada Mülayim tutuklandı, getiriliyor şu anda.
Tutuklandı mı?
Evet, Mülayim'i tutukladık, getiriyoruz. Mülayim.
Evet.
Nerede gelsin tabii ki.
Melodi yalnız bir şey diyeceğim.
Evet, hoş geldiniz memur bey.
Hoş bulduk Teğmen.
Aa, nerede Mülayim?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız acaba? Yapmamı istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz biz de. Estağfurullah. Sizin bizden istediğiniz bir şey var mı?
Yok, şu anlık mülayimi istiyorum.
Mülayim Bey emekli oldu.
Hı. Güzel.
Evet, sizin emriniz varmış galiba bu konuda. O doğrultuda gerekeni yaptık, emekli ettik kendisini.
İyi oldu, çok durdu zaten.
Evet.
Başka bizden istediğiniz bir şey var mı Sayın Teğmen?
Yok, sizden bir şey istemiyorum. Öbür memurlar da çalışsın.
Efendim?
İşlerini yapsın.
Süt
Hı hı.
Hı.
ya da böyle ıslak kek, o tarz bir şey ister misiniz?
Nerede o?
Ben şurada belgelere bakarken bu konuşmaya devam etsin.
Tamam.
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 Yardımcım konuş.
Sayın Teğmen'im, sol tarafta bu beyaz A4 kağıtları var.
Evet.
Masada da kalemler var. Yani onu kullanabilirsiniz isterseniz.
Tamam, teşekkür ederim. Top, bu top ne?
O top zamanında çok ünlü bir futbolcu sizin için imzalamış.
Hı. Vay canına.
Tabii.
Evet.
Şimdi bu benim üstümdekileri giyebilir mi bütün polisler?
Ya
Vallahi teğmenin emri.
Şimdi Teğmen ne dediyse?
Vallahi
Yeni üniforma olarak diyorum.
yani şimdi çok Sayın Teğmen, ben size
Teğmen.
Hı.
çok şahane bir öneride bulunmak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi sizin polis memurlarınız tabii ki bunları giysinler ama ben bunun sizin yardımcılarınız sağ ve sol kolunuzun giymesinin çok daha uygun olacağını düşünüyorum. Ne dersiniz?
Fakat teğmenim bir sorun var.
Efendim? Anlamadım.
Biz özel güvenlik olarak bunu yapmak yerine
Ha, alo.
Hı.
yönetmeliğe ve yürürlüğe yeni üniforma olarak bunu geçirirseniz
Ama lütfen.
Efendim.
karşımızdaki memurların bunu giymesi daha mantıklı olmaz mı?
Ama lütfen Sayın
PD'de 3'teyiz.
Burada bir konuşma yapıyoruz.
Teğmen karar versin.
Çok pardon
Aa.
Çok pardon, çok pardon.
Teğmen bence ben de Teğmen'e katılıyorum. Bence sağ ve sol kolunuza gayet iyi yakışacaktır bu kıyafet.
Ne terbiyesiz adamsın ya.
Teğmenim eğer karşımızdaki
Yakışır Teğmenim.
Kesinlikle.
arkadaşlar giyerse söz veriyorum giyeceğim.
Evet. Sizi dinliyoruz Sayın Teğmen'im.
Buyurun Teğmen.
O zaman kimse giymesin, ben giyeyim. Bu tek bana yakışıyor zaten.
Evet, size özel
Peki siz nasıl uygun
İş başındayım.
olursa daha iyi.
görürseniz. Tabii ki.
Evet. Şimdi ben buradan bütün çocukların listesini çıkartıp çocuklardan bir böyle grup oluşturmak istiyorum. Uygun mudur?
Tabii.
WhatsApp grubu gibi mi?
Sarp'ı hiç yakıştıramadım.
WhatsApp grubu değil.
Ne?
Böyle işte
Nasıl bir şey Melodi'ciğim?
yaramazlık yapanları uyaracağız böyle.
Pardon Sayın Teğmen'im.
Uslu uslu.
Hapise mi tıkacağız?
Hayır, uyaracağız.
Anladım.
Artık yaramazlık yapmasınlar diye.
Velilerine mesaj mı gitsin diyorsun?
Evet, bir de bu araba hırsızlığı çok oluyor da. Geçen araba sürerken amcamı yakaladılar yine.
Evet.
Ben arkada oturuyordum.
Efendim?
Bu amcalarımı çıkartabilir miyiz içeriden?
Hangi amcalarını
Ege amcamı aldılar demin. <clears throat> Ege
hangisiymiş?
Ege amcasıymış.
amcam. Motor çalmış da terbiyesiz.
Ege mi?
Hımm. Siz gerekli uyarıyı yaptınız mı teğmen?
Ben yaptım.
Ne dediniz?
Ben dedim ki inan ya, dedim ki böyle aldım karşıma, dedim bak dedim. Sen dedim kocaman adam oldun.
Evet.
Evet Teğmen.
İnanamıyorum. Kocaman adam oldun dedim.
Teğmen?
Hani böyle yapıyorsun, utanmıyor musun dedim. Polisler uğraşıyor bak dedim o kadar.
İyi demişsiniz.
Evet. O da sonradan suçunu itiraf etti. Polis aldı. Kim Enes amca?
Tamam.
Hımm.
Çimenez amca herhalde bunu yaptı. Tamam. Kimleri çıkartmamızı istersiniz? Söyleyin ben. Aşağıdan hemen çıkarttırayım.
Ege amcam çıksın. O kadar. Başka amcam yok içeride.
Tamam. Tamam Sayın Teğmen. Ben şimdi hemen ilgileniyorum bu konuyla alakalı. Başka bir emriniz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Evet, teğmen Buyurun.
Evet buyurun.
Ufak da bilgisayarda yapmanız gereken günlük işleriniz var. O konuda bir yardımcı olayım size isterseniz.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii, şöyle müsaadenizle.
Tabii buyurun.
Yer gelmekte lan.
<laughs> Ne yapacağım?
Westfield.
Aşağı.
Bir şey mi arıyorsun?
Bir uzun zaman oldu, bir bakayım dedim.
Ne güzel kavle ya bu. Tarkan Bey.
Allah'ım ya.
Nereden aldınız bu kavleyi?
<clears throat> Evet.
Evet arkadaşlar.
Ay. <laughs> Bütün ciddiyeti bozdu ya.
Evet Teğmen. Şimdi yapmanız gerekenler burada.
Kral oyun.
Gözünüze hoş gelen dosyaya bir kere tıklayın.
Tamam.
Ve yapmanız gerekenleri yapın. Bu sırada herhangi istediğiniz bir şey olursa yiyecek içecek bize bildirin, yardımcı olalım. Olur mu?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Teğmen. Buyurun.
Ben biraz kovuldum gibi ama.
Ne kadar üst katlı
Yok ya.
Tam olarak burası.
Taht burada mı?
Taht.
Aa buradalar işte.
Aha! Abilerin kralı.
Selamünaleyküm.
Yeni teğmenimiz ve cemiyetiyle tanış.
Kıdemli teğmen saygılar efendim.
Dedektif.
Bana mı dediniz dedektif?
Bana mı dediniz?
Efendim, bu tarihi ana şahitlik etmek isteyen kişiler vardı da Kıdemli Teğmen Kaya.
Tabii tabii buyurun buyurun. Yani teğmenimiz karşımızda, ben şu anda sözün bittiği yerdeyim.
Teğmen Melodi.
Tabii ki.
Ben maaşlarıma zam istiyorum efendim.
Ben diyeceği şeyi biliyorum.
Ay şey yok size. Maaş falan.
Teğmen biraz küfürlü konuşmalı Melodi.
Evet Teğmen yani biraz ağırlığını koymalı bence de.
Oğlum size maaş vermiyoruz mu lan biz?
Bayağı ağır oldu bak. Çok ağır.
Bayağı ağır.
Ben bile kaldıramam bu kadarını.
Çok sert oldu.
Ben çok ben
Ne yapıyorsunuz siz maaşınızla acaba?
Çocuklara yardım.
Yalan konuşma.
Çavuş Bozok'un maaşıyla ne yaptığına dair aklımda bir fikir var ama şu an beyan etmek istemiyorum efendim.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ne yapıyor Melodi?
Ben de az çok
Ne yapıyor
Ne yapıyorlar Sayın Teğmen?
<clears throat> Unicorn'a gidiyor. Hep görüyorum.
Günahların en büyüğü.
Çık aşağı. Çocuk bile ne yaptığını öğrenmiş lan bozok.
Hayır efendim, ben parasız yapıyorum o işleri. Ya yani para...
Nasıl yani?
Oo.
Hayda.
Ya ekmek parası arkadaşlar, eleştirin lütfen lütfen saygı duyun, ekmek parası denilen bir şey var.
Saygı saygı.
Tabii ki tabii ki.
Ek iş. Evet Sayın Teğmenim. Yüce Onos. Size nasıl daha iyi hizmet edebiliriz?
Yani şu anlık çok istediğim bir şey yok.
Hizmetinizdeyiz Yüce Onos.
<clears throat>
Çok yaşa.
Hapşı.
Hapşu.
Sen de
İşte şey şarkıyı açıp burada herkes dans etsin.
Nasıl Teğmen? Şarkı mı?
Ama şarkıyı Nick amcam açsın, herkes dans etsin burada.
Ayarlıyorum hemen. Herkes hazır olsun.
Dans mı edelim teğmenim sizin için?
Ama bir de maaşlarınızdan birazcık şu masaya bırakır mısınız? Ben alacağım da param kalmamış kasada.
Ama teğmen haddimize değil efendim.
Aa, tabii ki. Teğmenim için bunu yapmak zorundayız.
Hı.
Yani siz varken elimizi cebimize atmamız.
Haddimize değil efendim. Yani
<laughs>
Tabii ki. Siz teğmenimiz olduğunuz için
haddimize değil.
Ben cebime atamıyorum. Cebim sıkışmış.
Biz sizin yanınızda hayatta öyle bir şey kalkışamayız teğmen. Kusura bakmayın.
Hı.
Bizim haddimiz değil o maalesef.
Ben kapının dışına çıkayım. Elinizi atın buraya bırakın.
Yok yok teğmen. Kesinlikle öyle bir şey kalkışamayız.
<laughs> Ya.
Büyük saygısızlık.
Emrediyorum de.
Hı, emrediyorum size.
Çok büyük saygı. <clears throat> Igor. <clears throat> Çok büyük saygısızlık.
Hı.
ama büyük saygısızlık olur yani.
Bu bir emirdir.
Emir demiri keser yeğenim de.
Hı. Emir demiri keser.
Şöyle
Polisler.
Efendim Sarp Bey.
<laughs> Yanına gidiyor.
Igor bacağına sıçarım. Salak salak konuşma lan.
Çok iki tane.
Hı. Yani çok bir şey değil.
Tamamdır efendim.
Böyle cebinizden kalanları koyun şuraya. Biz çocuklara yardıma götüreceğiz.
Aynen öyle. Size mermi olarak dönmeyecek. <laughs>
Ay atılacağız buradan ya.
Teğmenim.
Bunlar yüzünden.
Teğmenim.
Toplayalım.
Hey hey hey, teğmenimin önünde izniniz var mı Sarp Bey?
Diyorum ki
Öyle şeyler olmaz. Şeyler olmaz.
teğmenliğinizi kutlamak adına bir kutlama yemeği mi versek?
Olur, kutlama yemeği verelim.
Yaşar şunu alsana.
Teşekkür ederim.
Buyurun dedektif.
Hı.
Hemen, hemen gönderiyorum.
Sarpa gel kafanı sikeyim de seni çaktırmadan. Sen teğmensin.
Teğmenim buyurun.
Hoş geldin dayol. Hoş bulduk.
Lan Igor. Golfte mi geliyorsun lan?
Ne?
Golften mi geliyorum?
Golfte mi?
Bayramlıklarını giymiş. Bayram ya bugün ondan.
12 yaşındayken annesinin aldıklarını giymiş. Hala atamadığı için.
Ama çok yakışmış bence. Gerçekten yakışmış.
Ay.
Oğlum ne espri yapıyorsunuz? Swan Corporation'ın CEO'suyla buluştum geldim. Yarramın kafaları.
Size diyor beyler.
Siz hayırdır amına koyayım.
Ay sakin ol,
Yalnız teğmenimin önünde
Lütfen
sakin ol, sakin
biraz saygılı konuşur
teğmenimin
ol.
musun arkadaşım?
huzurunda.
Ben de katılıyorum arkadaşlara.
Al bunu.
Sünnet çocuğu gibi giyinmişsin.
Ulan amına koyduklarım gerçek teğmenlerin karşısında etmediğiniz siksok muhabbeti kalmıyor. Burada teğmenin karşısında el üstü şey yapmaya çalışıyorsunuz. Nasıl insanlarsınız lan?
Hı.
Ne diyorsun lan?
Sana dedi.
Utanmaz arlanmaz Yaşar.
Ne anlatıyorsun Igor?
Bana mı diyorsun?
<laughs>
Evet amına koydum gerçek teğmenlerin karşısında her türlü küfür ediyorum.
La oğlum ben bir şey diyeceğim. Hayatımda neler yaptım? Kaç tane polis kaldırdım? 3 tane temini karşıma dizemedim. Kız 12 yaşında <laughs> yaptıklarına bak nasıl susarım?
Yaşar. Yaşar şu anda departmandasın
Yaşar, Yaşar.
Bir şey diyeceğim.
Yaşar.
Yaşar amca kendine gel.
Ya sayın memurlarım bu amcın götü kalkmış. Nasıl burada böyle konuşuyor bu ya?
Tamam, tamam. Tamam çocuğun yanında.
Tamam lütfen lütfen bugünün anlam ve önemini unutmadan lütfen rica ediyorum.
Tamam, sakin olun. Bakın ikinizi de içeri atacağım.
Evet.
Özür dileriz sayın Yüce.
<laughs>
Evet ne yapıyoruz teğmenim?
Ama şimdi yemek vereceğiz.
Şarkıyı bekliyoruz galiba.
Herkes yemek yiyecek.
Kutlama yemeği falan demiştim.
Tamam kutlama yemeği nerede?
Pilav, tavuk, pide.
Ne yersiniz memur beyler?
Evet, benimki kuşkaş olursa sevinirim.
Yani tüy bitmemiş yetimin hakkı dışında.
Ben de kuşkaş.
Teğmenim sanırım download'unuz bitti.
Ben bunu oynayayım mı? Siz yemeği hazırlayın, geliyorum.
Tamam ne kuşkaş mı hazırlatalım?
Tamam, ben aşağıda yemeği hazırlatıyorum o halde.
Biz aşağı
Teşekkürler.
Siz de gelin.
Evet, aşağı
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane kuşkaş.
Kuşbaşı, kaşarlı bir de.
15 kuşkaş arkadaşlar.
Yardımcı olalım teğmenlerimize. Teğmen. Burada kuşkaş yapan bir yer var mı ya?
Hiçbir kuvvet burada Yaşar'ı tek başına bıraktıramaz bana.
Ya aşağıda olması lazım.
İbo sen
Sen ne kal ikimiz kalalım balım.
Gel bakayım şöyle artık.
Şey ne?
Gel.
Ya yapamam onu. Alırlar içeri.
Lan Bamyan.
Oğlum askerlik arkadaşım
Kilo ver lan artık.
2 milyon para indirecek bana.
Kilo ver lan artık.
Ya sana haber ediyorum la.
Para mı vereyim?
Kilo ver kilo.
Ha kilo ver. Yok ya ben yanaklarımı
Hayır oğlum o dost hatırına 2 milyon
Yana dokunmuşlar.
Ne dokunmuşlar lan, ne diyorsun?
indiriyor diyor ki, al diyor şundan bir tane yat al dedi.
Para verdin mi bana hiç?
Hayır lan.
Dedim, aşağı yukarı 2 milyon emek istedim.
Para verdiler mi bana?
Bugün gusül alıyordu.
Ha, kullanırız.
Oraya değil, Hristiyanım ben.
Oraya değil.
Uh.
Ben bir tane polis arabası sürmeyi talep edeceğim de asla vermezler kesin.
O zaman yapıyordu kendi kendine.
Hallederiz.
Doğdum amına koyayım.
Yeniden doğmuş gibi olmuş.
Yemeği yiyelim. Son bir isteğimi isteyip gideceğim buradan.
Yeniden
Melodi oyun nasıl gidiyor?
Emce geldin mi?
Bizimkiler çok fazla duş almıyorlar da.
Güzel gidiyor.
Ben duş aldım biraz garip sende.
Ne oluyor lan?
Ha işte.
Aa ele aldın galiba.
Yendim tabii ki.
Helal olsun.
Teşekkür ederim. Yaşar amca sen bunu oynamaya devam et. Sen iyi oynuyormuşsun.
Ben çok anlamam ama teminim. Anlayan birisi geçsin isterseniz.
Ne, Sarp amca.
Evet.
Sen alıştırma yap biraz. İhtiyacım var senin lütfen.
Bana demezsin öyle şeyler.
Mona da gelmiş.
Heh, koltuğu paylaşacak kavga edelim.
Aa, efendim.
Aşağıda kuşkaş partisi alacak şimdi.
İyiyim Monacığım, sen nasılsın?
Şimdi son bir şey isteyip gideceğiz buradan.
Kaşar var mı lan kuşkaşların içinde?
Evet.
Ne oldu? Ne
Kaşarsız kuşkaş olur mu? Bu nasıl soru sen?
Sevmiyor musunuz teğmenim?
Çok mu sıkıldın?
Ne?
Nick sen oyna.
Sevmiyor mu?
Ben severim canım.
Oynayayım ben.
İyidir.
Ne o ne o ne? Hangi oyun?
Gel, gel, gel böyle gel.
Gel hadi gel gel.
CS CS.
Ya CS oynamam ben Valorant.
Ben böyle bir şey hissediyorum ama.
Bak şimdi bak. Valo mu ben kaçar.
Bak burada bir arkadaşın daha var.
Valo mu ben kaçar. Böyle koyarlar da.
Onun
Pardon.
Terörist, tövbe tövbe ne demek lan teröristin?
Çok pardon.
Sakin ol, sakin ol.
Tam tersi olması lazım onun.
Tamam da adam o takımı seçmiş yani.
Yok yanlışlıkla teröristi
Ne var?
Bu takıma düştü.
seçtik ya.
Ne yapayım?
O takımı atmış yani.
Evet.
Bir arkadaşımız da gelmiş ama sizi ziyarete.
Gelsin buraya. Tabii ki gelsin.
Mona gel.
Yeni atandı kendisi, yeni teğmen.
Abi teğmen daha.
Buyurun teğmen.
Bir teğmen daha.
Hoş geldin.
Bir teğmen daha geldi.
Teğmen teğmen oldu. Üçüncü gelirse üçleyeceğim.
Merhabalar.
Bir şey istiyor musun?
Hayır istemiyorum.
Ne yapsın?
Ben bu amcalarının hiçbirini tanımıyorum.
Ne yapsınlar söyle yapsınlar.
Paralı amca dans etsin.
Igor amca. Yok Igor amca.
Evet, Igor Bey dans edelim.
Igor amca mı etmesin? O edemiyor.
Çocukları mutlu etmek zorundasın hadi.
Bir şarkı açabilir miyiz?
Açın bir şarkı.
Bir dakika.
Şarkı açalım.
Bir dakika ya.
Tabii, tabii, açalım.
Evet, Igor
Abi, abi sıkıntı yok.
Demir kardeşim.
Abi sıkıntı yok.
Sayın Nick Bey.
Aha.
Şöyle güzel bir istiyorum size.
Buyurun Igor Bey.
Çekil lan bunu koyayım.
Bu marş mı selam marşı mı ben anlamadım.
Ne yapıyorsunuz lan?
Biz niye böyle yapıyoruz lan?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Rahat.
Arkadaşlar hadi çocukları anladım da koskoca teğmen selam vererek göt kıvırttı önümde ya.
Var kuşkaşlar da geldi koçum benim, getir bakayım çaylak.
Geldi mi kuşbaşlar? Allah.
Dağıt dağıt.
Oo.
Şöyle kötü bir haberim var.
Ellerinizi alın.
Evet.
Vallahi
Hamur
Allah'ım pide
4
mu olmuş
kokuyor.
tane kuşkaş kalmış.
pakette?
Neyse ki pide kokuyor artık.
Ne kalmış?
4 tane kuşkaş kalmış.
Şomşer kokmuyor.
Araya kıymalı koymuş.
Diğerleri kıymalı.
Teğmenime verelim.
Ben şunun bir tanesini alayım.
Diğerleri kıymalı olmuş.
Ya, olsun olsun. Yanında ikram tatlı yollamıştır belki.
Zevkli erkekler mi?
Ama tatlılar iyi değilmiş yani.
Ay Igor'un Duyuya bak.
Şş, ne kokuyor lan? Lan Igor.
Efendim?
Osurdun mu lan?
Yo ne var?
Bir kokuyor ama.
Parfüm kokuyordur belki.
Ne bileyim ya.
Kaliteli kokuyor.
Afiyet olsun.
Evet, aç olan arkadaşlar afiyet olsun.
Ben yemeyeceğim ya. Korona çıkabilir buradan çünkü gerçekten korona yürüyebilir bu pidenin içinde. Baksana.
Ama Igor Bey lütfen yani korona.
Igor amca.
Teğmenimizin isteği yani.
Sen teğmenin isteğini mi şey yapıyorsun yani?
Aa şeyde göndermişler bu arada. Şey ya paçanga böreği de göndermişler yanında.
Vallahi.
Maşallah.
Son tostu.
Allah Allah.
Maşallah.
Siz de buraya yemek yemeye geldiniz herhalde.
Yok yok, yemekleri biz söyledik. Yesinler diye, acıktılar diye. Şimdi benim son bir isteğim var. Onu da isteyip gideceğim.
Evet.
İste bakalım.
Evet.
Bir tane polis arabası sürebilir miyim?
Buyurun
Teğmen sen de herhalde bir tane paçanga böreği attın ağzına.
Dayanamadım, kopardım çaktırmadan. Teğmen bir tane.
Teğmenimiz bir tane HSO istiyor arkadaşlar.
İbo karnın aç mı?
HSO mu?
HSO mu?
Evet, öyle bir ricada bulundu evet.
Teğmen siz... Daha teğmen ama olmaz ki. Teğmen.
Efendim başka bir isteğiniz var mıydı benden?
Siz sürmek mi istiyorsunuz yoksa gezmek mi istiyorsunuz Sayın Teğmen?
Sürmek istiyorum.
Ha.
Ama ya azıcık sürüp geleyim, yanımda biri olsun.
Yani Andre, bunu nasıl yaparız?
Yani Çıkartamıyoruz.
Teğmenim bir önerim var. Bir önerim var.
Şöyle
Şey yapsak olmaz mı ya? Ben sürsem Melodi yanımda otursa.
Envanterimizde şu an vermiyor kendileri.
Daha beter o da.
Eski teğmenlerime bir önerim var. Meloday'ın o adrenalini yaşaması için bir polis arabasında kovalamacaya katılmasına ne dersiniz?
Evet. Aha, bir de kaza yapalım üstüne. 23 Nisan özel.
Kaza ya öyle ya aşırı hızlı bir kovalamacı değil ya. Hani o adrenalini yaşasın.
Var mı kaçmak için gönüllü?
Ben!
Çok kısa sürer gibi.
Evet, kısa sürecek gibi.
<laughs> Yeşil amca sana kötüsün dediler.
Evet fark ettim.
Benim bir nacizane önerim var. Teğmen kabul ederseniz.
Evet, Teğmen.
Şimdi bir ilde de o aracı özellikle istiyorsa Andrev ilgilensin. Yana otursun Melodi'de. Şöyle bir turlattırsın Şef Andrev. Hem Sayın Teğmen'in de gönlü hoş olsun.
Tabii tabii sirenleri de açmış oluruz.
Tabii sireni de çakarı da nasıl isterse Teğmen. O şekilde
<laughs>
kısa bir böyle bir tur olsun.
Tamam olur.
Tamam.
Tamam.
Daha
O halde
Çok zorlamayalım
sağlıklı ilerleriz.
Bir yandan.
arkadaşlar. Yok hayır. Yani.
Gel bakalım bana.
Melodi.
Kaldım burada ama.
Bakımlı bir erkeksin.
Gel burada yine. Bak Andrev senin altın öyle altta kalma ha.
Daha bakımlı yerlerine
Sen onun üstüsün.
Tamam.
Anladın mı?
Bana bırakın.
Hadi geri dönelim falan dedin de öyle bir şey yok da şuradan bir daha gideceğiz falan de.
Tamam.
Ben bunları duydum ama duymamam mı lazım acaba?
Yok ya bir şey değil. Rütbesini öğrettim. Dedim ki sen dedim teğmensin Andrev dedim daha teğmen değil. Yani sen onun üstüsün dedim. Bilmiyordur belki.